Herkese merhabalar. Bugünkü tarifim kelek turşusu. Kelek kavunun olgunlaşmamış halidir. Öncelikle bunu söylemek istedim. Çünkü keleğin ne olduğunu bilmeyenler olabiliyor. Tadı da kavunla salatalık arasında bir tat oluyor. Acura da benzetebiliriz. Kelekleri güzelce yıkadıktan sonra ikiye bölüp içerisindeki çekirdeklerini ayıkladım. Çünkü bendeki kelekler çok taze değillerdi. Olgunlaşmaya yakın bir kelekti. Çekirdekleri sertleşmişti. Bu yüzden kabuklarını soyup çekirdeklerini ayıkladım. Eğer sizdeki kelekler daha taze ise çekirdeklerini ayıklamanıza gerek yok. Hatta kabuğunu soymadan bütün halde de turşularınızı kurabilirsiniz. Kelekleri soyup bitirdikten sonra uzun uzun şekillerde doğradım. Gördüğünüz gibi. İsterseniz daha küçük ya da daha büyük ya da küp küp daha farklı şekillerde doğrayarak da turşularınızı yapabilirsiniz. Ben turşularıma mor lahana eklemeyi seviyorum. Hem verdiği güzel lezzetten hem de renginden dolayı. Biraz da mor lahana doğruyorum. Mor lahana koymak yine tercihinize kalmış. Eklemek zorunda değilsiniz. Lahanamı da doğradıktan sonra sıra turşunun olmazsa olmazı suyunda. Yarım yemek kaşığı turşuluk tuz, yine isteğe bağlı olarak birkaç adet limon tuzu karıştırma kabına alıp yarım çay bardağı kadar da sirke ekliyorum. Üzerine de 400 milim kadar su ekliyorum. Bu karışımı büyük boy kavanoz için, yani 1 litrelik kavanoz için yeterli olacaktır. Karışımı güzelce karıştırıyorum. Malzemeler iyice çözülüp karışırken bu arada kavanozuma birkaç diş sarımsak koyarak üzerine de dilimlemiş olduğum kelekleri yerleştiriyorum. Kelekleri kavanoza güzelce yerleştirdikten sonra kavanozun üst kısmında kalan boşluğa doğradığım mor lahanayı da koyuyorum. Birkaç diş sarımsak ekledim. Üzerine de bir çay kaşığı kadar acı pul biber ekledim. Sevmeyenler eklemeyebilir. Tüm malzemeyi koyduktan sonra maydanozla malzemeleri güzelce bastırıyorum. Maydanozla bastırmamın sebebi malzemelerin daha sonra suyun yüzeyine çıkıp bozulmasını engellemek. Son olarak turşu suyunu karıştırıp ekliyorum. Bu şekilde turşumu tamamlamış oluyorum.
Zamanla turşu oluşup kabarmaya başladığında içerisindeki tuz ve sirke kavanoz kapağını aşındırıp küflenmesine sebep oluyor. Bu yüzden streç filmle örtüp kapağını kapatıyorum. Böylece turşumu tamamlamış oldum. Bu da turşumun son hali. Görüntüsü bu şekilde. Bir gün bekledikten sonra mor lahana rengini salıyor ve rengi de gördüğünüz gibi bu hale dönüşüyor. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.